Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Ben altmışlı yıllarda İzmir'de üçüncü kampı yaptım. Fakat üçüncü kampta bile bu kadar insanımız yoktu. Ve bir tek yerde kamp yapılıyordu. Bu da Cenab-ı Hakk'ın sizin sa'y ve gayretinize ihsan ettiği bir başarı, bir lütuftur yani. Evet, kendi ülkemizde Müslüman olan insanlar, ben idareciydim Kestanepazarı'nda, oranın iki yüz talebesi vardı. Demek ki onu da götürememişim yani. Dıştan gelenler vardı. Çadırlarda bir kamp yapılıyordu. Evet, fakat Cenab-ı Hak şimdiki şeyleri hem herkesin iştirak edeceği şekilde, yani modern şartlara uygun, efendim yeme, içme, yatma size tuhaf gelir de mesela ilk, ilk iki kampta yemeği de ben yapıyordum. altmış talebe, yetmiş talebe, yüz talebe yemeği de ben yapıyordum. Dün de latife var birisi hatırlattı, söyledim. Sütlaç yaptığım zaman çadırımın önünde oturuyordum. Kazanla getirip koyuyorlardı. Kepçeyi elime alıyordum. Onlar da kendi çanaklarını ellerine alıp geliyorlardı. Ben onların çanaklarına kepçeyle birer sütlaç atıyordum. İşrabil halib, salli alel habib diyordum. Onların da hoşuna gidiyordu. Süt iç, Allah Resulüne salatü selam oku. Ama modernizasyon bu meseleyi daha bir yaşanır, daha bir yapılır hale getiriyor. Ne anne, ne baba, ne de talebeler esasen bu mevzuda ürkmüyorlar, irkilmiyorlar yani. Elhamdülillah. Bir de bu kadar ama bu bütünü değil yani bu işin. Değişik eyaletlerde arkadaşlar, buradaki arka, halkadaki arkadaşlar her birisi bir yere gitti, hala gidiyorlar, bir yerlere gidiyorlar. E bence Müslümanlığın güzelliğini esasen Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği din sisteminin güzelliğini burada sergileme, burada gösterme çok önemli bir şey. Evet, sizin bu insanlarınız genç, ihtiyar, küçük işte zannediyorum. Herhalde ortaokul talebesi, bazıları lise talebesi, üniversite talebesi. Sizin dediğiniz gibi bazen gözümün ısındığı insanlar da var. Bunlar Aynı zamanda herkes belki o kıvamda o işe hahişkar olmayabilir. Fakat o sinerji herkesi o çizgiye getirebilir yani. Beraber olma. Namazın cemaatte kılınmasının meşruiyeti. Hatta Ahmet bin Hanbel gibi namazın rükünlerinden sayması onu. Ve onun bir diğer kavli de onun vacip olması, cemaatin vacip olması. Zannediyorum o cemaatteki işte omuz omuza verme, o heyecan teatisi, heyecanın ondan ona, ondan ona geçmesi çok ciddi bir sinerjiyle geriye dönme mevzu çok önemli. Hazreti Pir'in ifadeleri içinde, yani siz burada böyle halka olduğunuz gibi, hani buradaki halka gibi, arkada da bir halka, arkada da bir halka, arkada da bir halka, ta bu halkalar devam ediyor. Sidretül Münteha'ya kadar, meleklerin halkasına kadar devam ediyor. Dediğiniz her şey onlarda diyor. Sizin acizane dediğiniz şeyin yerine esasen koskocaman korudan bir ses gibi esas çıkıyor orada. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Allah'ım tek ubudiyet ne demek yani? Biz hepimiz bu halkalar içindeki insanlar olarak sana kullukta bulunuyoruz ve o kulluk adına da yardımı yine senden istiyoruz deme gibi meseleyi gayet ulvi şekilde ele alma mevzu cemaat. Şimdi bu meseleyi sadece bir namazda ele almamalı. Hani namaz kılarken oluyor cemaat, cumada, bayramda ayrı bir şey oluyor. Formatla oynamak suretiyle, haşa ona da öyle formatla oynama demeyeyim de, fakat Cenab-ı Hakk'ın takdiri. Şimdi cuma başka, bayram başka, bazı mübarek geceler başka, günde beş vakit başka yani bunlar. Bir de aynı zamanda böyle değiştirilmek suretiyle her birisinin kendine göre bir tadı, bir halaveti var esasen. Manevi gıda gibi bunlar. Bu onu bir gıda gibi duyanlar da zamanla esasen duyuyorlar ne demek olduğunu, bu dediğim şeyleri de anlarlar. Bunun gibi. Fakat biz aynı zamanda insanımıza, gençlerimize, kardeşlerimize, dostlarımıza, taraftarlarımıza, sempatizanlarımıza, bizimle aynı yolda yürüyenlere, aynı güzergahı takip edenlere, aynı zevki, aynı ruhani zevki, aynı ruhani hazzı tattırıyor, tattırmaya çalışıyor ve duyurmaya çalışıyoruz yani onlarda. Evet, bugün sizin yaptığınız şeyleri gelecekte yapacak bu arkadaşları birer mimar gibi yetiştiriyorsunuz. Yani sizden sonra ne olacak falan dedirtmiyorsunuz. İşte bu arkadakiler ne diyorsa o olacak. Evet. Bu açıdan onların kıvamı, tam formlarını kesbetmeleri esasen Allah'ın izni inayetiyle bu emanetin hiçbir zaman sahipsiz kalmayacağını gösteriyor.